Hepinize hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün korku oyunu oynuyoruz. Beklenen korku oyunu geldi. Ses dışarıdan ses geliyorsa özür dileriz. Özür dilerim. Çünkü yani çok zengin çok zengin bir adammış. Çantaları toplayacağız ve tek şey çantaları toplamakmış. Anladık. Arkadaşım oynuyor, ondan gördüm. Güzel de oynuyor. O korku oyunlarına hakim. Onu da izleyebilirsiniz. Dışarıdan ses gelebiliyor çünkü balkondayım. Devam ettim. Yani hiç hakim değilim yani hiç. Korku oyunlarına ben hiç hakim değilim. Şu altınları alalım ama. Şuralarda altınlar var. O altınları almam lazım. Şurada girdik. Şöyle alalım hemen. Girebiliyorsun. Bakalım, tamam. Yani çok garip yani. Böyle bir şey gerçek hayatta olsa yani. Şöyle bakalım şuraya, şuradan da. Hı. Bir de şuradan girelim arkadaşlar. Çık. Lambaymış. Yarım saattir gözüme çarpıyor ya. Ne o diye. Açalım şurayı da. Bakalım burada bir şey var. Hiçbir şeycik yok ya. Kitap bulduk. Bir koli bulduk. Çıkalım. Tek işimiz kitap toplamak arkadaşlar. Altın bulduk, güzel. Arkadaşlar niye balkonda balkonda oturdum dedik derseniz, çünkü ben korkuyorum oynarken fazla. Ama yine de sizin için bak çekiyorum. Video sizden bayağı bir like patlaması istiyorum. Şöyle bir otuz like atarsınız. Şöyle yukarı çıkalım.
Bakın. Garip garip fotoğraflar var. Alalım. Ses kısalım. Giremiyoruz. Pencereler var. Bakalım şunu da alalım. Alınmıyor mu? Hiçbir şey çıkmadı ya. Çıksa keşke. Çıkmıyor ki. Şuraya bakalım. Yani arkadaşlar videoyu tamamlayamasam da sizden özür dilerim yani. Bir on dakika falan anca çekerim. Çünkü yani ben yani hiç hakim değilim. Bazıları biraz hakim olur ama yani. Garip garip kitaplar var. Gazete, tıbbi bilgiler al. Bakalım. Alamıyorum. Yine aldık. Kaç tane oldu? Dört tane bulmuş. Hemen şu kapıdan da çıkalım. Şöyle dışarı bak. Bakın arkadaşlar, bunlar herhalde evin şeyleri. Endişeli, tükenmiş görünüyor. <laughs> Arkadaşlar o kadar korktum ki yani. Arkadaşlar yani o kadar korktum ki. Yani korktum ama böyle korkulmaz yani. Hiç beklemiyordu onun oradan çıkacağını. Bir daha oynayacağım. Daha açtı artık yani. Tamam. Anladım. Arkadaşlar o kadar korktum ki öyle böyle korkmadım arkadaşlar. O kadar korkulmaz yani. Bir dahakine Ver şunu. Ver. Bir şey yok orada burayı. Bakın burada kaçırdığımız bazen şeyler oluyor. Bir şey var mı? Altın varmış. Gidelim. Arkadaşlar yani korku oyunu bakın. Video sizden yani arkadaşlar korkudan yani o kadar şey ki yani. Korkudan altımı ediyordum yani. Affedersiniz ama yani öyle bir oyun yani yedi yaş üzeri. Ama yedi yaş üzeri sadece izlesin bence de yani arkadaşım dediği gibi. Yani sadece izlesin yani. yedi yaş altı da hiç izlemesin diyor. Hele o şeyin çıkması sahnesinde. Şurada bir şey vardı. Burada mıydı? Yok. Burada altın vardı. Burada altın var. Çıkalım şuradan. Üst kata acayip dikkatli olmalıyız. Yani bir daha yakalanırsam kalbim durur ya. Arkadaşlar videoyu burada bitirmek zorundayım. Çünkü daha oynayamadım. O, o şeyden sonra da oynayamadım. Bir dahaki bir daha yapabiliriz belki. Görüşürüz.